Hazreti İbrahim, Rabbim ben seni çok seviyorum. Ya İbrahim tamam da bugün bir imtihanı var. Çok ağır bir imtihan. Ben hazırım diyor. O zaman ya İbrahim bunun bedeli oğlunu bana kurban edeceksin. Günlerce düşünüyor. Tamam konu ben olsam hemen kendimi feda ederim. Ama konu en sevdiğim oğlum. Ne yapacağım? İkinci bir rüya. Ya İbrahim oğlunu bana kurban edecektin, ne oldu? Yine aradan zaman geçiyor. Ya İbrahim oğlunu bana kurban edecektin, ne oldu? Artık dayanamıyor Hazreti İbrahim oğluna gidiyor. Diyor ki oğlum ben Rabbimden emir alıyorum, seni kurban etmem gerekiyor. Ne diyorsun? Tamam baba diyor. Bundan daha güzeli ne var ki? Ben kesinlikle hazırım. Hemen nereye istiyorsa gidelim oraya. Bir adım yat. Orada yere yatırıyor ve Hazreti İsmail'in boynuna bıçak dayanırken bıçak kesmiyor. Ama taşa vurduğu zaman taş ikiye ayrılıyor. Anında Cebrail Aleyhisselam bir koçla melekut haline geliyor. Onu değil, bunu kurban edeceksin. Bu neyin ifadesi biliyor musun? Bu Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın bedenden vazgeçtiğinin ifadesi. Kim için vazgeçiyor? Allah için. Bıçağı kullanan kimdi? Allah'tı. Onun için bıçak dile geliyor. Diyor Halil ile Celil'in emri arasında kaldı. Halil kes diyor, Celil kesme diyor. Celil Zülcelal Hazretleri olan Allah. Ya bıçak kesmiyor. Öyleyse siz sadece Allah'ı seçeceksiniz, gerisini ona bırakacaksınız. Ve her şeyi Allah sizin için yapacak.